Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. YouTube katıl üyelikleri açıldı. İnceleyebilirsiniz ayrıcalıkları. Hemen başlayalım. Evet. 1, 2, 3 ve 4 olarak kart seçin lütfen. Videonun sonunda size gelen bu geceki mesajları alalım. Şimdi genel olarak ilişkiyle ilgili neler düşünüyor dediğimizde, şu an enerjisine baktığımızda biraz sıkıntılı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi şekilde bu ilişkinin acı verici bir sürecinde olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi. Özellikle beklentilerin olduğu ve bu beklentileri karşılayabilecek bir enerjide olmadığını düşünüyor diyebiliriz. Genel olarak ama iki tarafında bu ilişki içerisinde birçok beklentiyi karşılayamadığı, karşılayamayacağı bir durumun içerisinde olduklarını bize aktarıyor diyebiliriz. İlişkinin başında en çok aktif olan enerji tutku enerjisi olarak geliyor. Ariman kartıyla beraber baktığımızda aşk ve tutkunun yüksek olduğunu bize aktarıyor ama burada tutku enerjisi yüksek olmasına rağmen tattaret ve boşlukta hissetme hissi. Şimdi tattaret enerjisi birazcık böyle güvenilmez bir enerjidir diyebiliriz. Duygusuzdur, daha çok mantık çalıştıran bir enerjidir, soğuk bir enerjidir. Şimdi bu noktada aslında ilişki ilk başlarken ilk etapta böyle çok aşk, sevgi konuları ön planda olmamış olabilir. Daha çok tutkusal olaylar, tutkusal durumlar ön planda olmuş olabilir. Ya da ilişki bu şekilde başlamış olabilir. Sadece tutkudan kaynaklı başlamış olabilir. Ve bu noktada evlenmek, köklenmek, şimdi karşınızdaki kişi evli de olabilir. Siz de evli olabilirsiniz bu kişiyle beraber. Şimdi köklenmekle ilgili, evlilikle ilgili konularda biraz soğuk bir enerjide ve korkan bir enerjide diyebiliriz. Şimdi özellikle iki tarafta bekarsa evlilik konusunda bir taraf çok sıcak bakıyorken diğer taraf soğuk bakıyor olabilir. Aklınızdaki kişinin çok böyle evliliğe sıcak bakan bir enerjisi yok. Ya da dediğim gibi tırnak içinde Evli olabilir zaten ya da farklı bir partneri olabilir. O yüzden burada çok böyle sıcak bir enerji de değil. Ama siz evliyseniz, eğer eşiniz için dinliyorsanız burayı, bu noktada aslında çok böyle gerçek duygularını göstermiyor olabilir. Daha çok köklerden kaynaklı bir şeyleri devam ettirme gereği hissetmiş olabilir. Yani genel olarak ilişkinin başı olarak baktığımızda tutku evet olabilir. Tutku yüksek olarak geliyor. Ama gerçek manada bir aşk, sevgi enerjisinin olmadığını, hatta biraz güvensizlik ve tedirginlik enerjilerinin olduğunu da söyleyebiliriz onun bakış açısıyla. Ve yakın gelecekte neler olabileceğini düşünüyor. Ciddi bir boşlukta hissetme durumu var. Genel olarak kök çakra ile ilgili sorunu olabilir aklınızdaki kişinin. Köklenmek, bu hayata, bu yaşama kendine ait görmekle ilgili sorunları olabilir. Ciddi bir boşlukta ve ne istediğini pek bilmeyen bir enerji olarak geliyor. Korkular çok yüksek. Gelecek korkusu olabilir aklınızdaki kişide. Ama genel olarak böyle güzel bir enerjinin olup olmayacağı ile ilgili bir korkusu var diyebiliriz. Urmia ve kapana kısılmışlık. Daha çok susmayı tercih eden bir enerjide. Kendini kapana kısılmış hissediyor. Özellikle evlilikle ilgili çok ciddi bir baskı durumu varsa, böyle bir durumun içerisindeyseniz, böyle bir baskı yapıyorsanız bunu devam ettirmeniz biraz ters tepecek gibi görünüyor. Bunu yapan sizseniz eğer. Ya da bir evliliğin içerisindeyse buradan nasıl çıkacağını bilemeyen bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım duyguları daha çok duygularla belli olacak. Şimdi karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin size karşı söylemek istedikleri neler, duygu olarak size neler söyler? Masumiyet, geçmişin izleri. Şimdi bu ilişkide ciddi zorluklardan geçmiş olabilirsiniz ve bu zorlukların sebebi siz de olmayabilirsiniz. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Örneğin güven problemi yaşanıyorsa geçmişte ki bir partnerlerden biri tarafından böyle sıkıntı yaşamış olabilir ve onun yaptıklarının karşılığını ister istemez size ödetiyor olabilir. Güvenemeyerek, yani öyle söyleyeyim. Negatif manada değil ama bunun yanı sıra ilk etapta sizi çok böyle masum görmemiş olabilir ama o güvensizlik duygusuyla daha sonraki aşamalarda o güven yerine gelmiş, oturmuş olabilir. Şefkat enerjisinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Aşk kartı geldi. Şimdi bedensel ve ruhsal güçlü duygulardan bahsediyor. Şimdi aşk kartı bazıları için gerçek manada bir aşk olabilir ama bazıları için de iki tarafın kendi yaralarını kanatma durumundan kaynaklı farklı bir çekim hissediyor olabilirsiniz. Özellikle biz çok kavga ediyoruz, biz sürekli sorunun içerisindeyiz, bir sürü şey var ama bırakamıyoruz birbirimizi. Çok büyük aşığız diyen arkadaşlarım, lütfen bu noktada gerçekten aşk mı yoksa bağlanma stillerinizden kaynaklı, birbir yaralarınızı hatırlatmanızdan kaynaklı mı bir arada olduğunuzu güzel değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü bu ilişkinin içerisinde birçok konuda yanıldığınızın farkına vardığınız bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle aklınızdaki kişi çok net bir şekilde Duygularının ne olduğunu tam olarak tanımlayamıyor diyebiliriz. Yani burada bir taraftan tutku enerjisi yüksek, tutkusal olarak harekete geçmek istiyor ama diğer taraftan baktığımızda da ya ben boşluktayım işte yapabilir miyim, yapamaz mıyım dediği bir durumun içerisinde. Yani çok da ne istediğini bilen bir enerji olarak gelmiyor. Size neler söylemek isterdi? Şimdi buradaki durumu, şunu da söyleyeyim. Buradaki durumu bilinçli olarak, yapıyor olarak algılamayın. Buradaki durum bilinçaltı durumu olarak yani güvenle ilgili sıkıntılar yaşamıştır ve şu an güvenmekte zorlanıyordur. Ya da çok ciddi şekilde tutkusal bir çekim vardır. Bunu gerçek aşk ya da sevgi olarak zannediyor olabilir. Tabii ki kolektif bir açılım bazılarınız için de gerçekten bir gerçek aşk yaşama durumu da olabilir. Çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik dedi. Evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Fark ettiğin işaretler tesadüf değil. Seni seçerdim. Yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim. Fark ettim ki kimseyle asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten farklısın dedi. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik dedi. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bakın seni sevmiyorum dedi. Seni unutmadım, unutamıyorum. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum. Benim hayalim sensin dedi. Genel olarak baktığımızda ciddi bir kafa karışıklığı olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişide. Burada hatta hayatın genelinde aslında karşımızdaki kişilerin ne düşündüğü, ne yaptığından ziyade bizim ne istediğimize odaklanmamız çok daha büyük bir katkı sağlayacaktır. Karşınızdaki kişinin kafası karışık olabilir, duygularını tanımlayamıyor olabilir ya da gerçekten bir aşk durumu olabilir ama köklenmekle ilgili problemleri olduğu için adımlar atamıyor olabilir ya da bu alana kendini çekemiyor olabilir. Her ne olursa olsun önemli olan sizin ne hissettiğiniz, o ilişkide gördüğünüz, hissettiğiniz en yüksek duygular, durumlar neler ve bunların içerisinde negatif şeyler varsa, mutluluk, huzur, aşk yoksa hissettiğiniz, bu noktada neler yapabilirsiniz ki bu duyguları, aşkı, mutluluğu, huzuru hayatınıza çekebilirsiniz? Bunlara odaklanmanızda çok büyük fayda var. Şimdi biri seçen arkadaşlarım. Karmik partner, yaşamının kontrolünü tekrar eline alma zamanı. Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor dedi. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerde dedi.
Aklınızdaki kişiyle karmik partner olabilirsiniz. O yüzden bu ilişki içerisinde neyi görmeliyim, buradan hangi dersi almalıyım demeniz çok çok önemli biri seçen arkadaşlarım. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarım. İkiz Alev. Romantik duygular kartı geldi. Duyguların gerçek ve keşfedilmeye değer. Empati kur kartı. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma dedi. Aranızda çok ciddi bir çekim durumu olabilir. Özellikle beni takip eden arkadaşlarım bilir, ben ikiz alev ruh eşi gibi tanımlamalar yapmayı doğru bulmuyorum. Ama buradaki enerji ya da bu tarz kartlardaki enerji çok yüksek bir tutku enerjisi ve çekim enerjisinin olduğunu bize gösterir tabii ki. Burada genel olarak romantik duygular kartıyla beraber tutkusal olarak enerjiniz çok yüksek olabilir birbirinize karşı. Çekim enerjiniz çok yüksek olabilir ama bu noktada da güzel değerlendirmeler yapmanız gerekiyor. Çünkü bazı durumlarda burada net olarak doğru şeyi göremezsek kişiler daha sonraki aşamalarda yaşadıkları ve yaptıkları her şeyden pişmanlık duyabiliyor. Lütfen bunu unutmayın. Üçü seçen arkadaşlarım. Bu gecenin size mesajı ne? Aile ve aldatmaca. Bu ilişkide bir taraf ikinci kişilik maskesi takıyor dedi. Özellikle bir ailesi varsa ya da sizin bir aileniz varsa burada aile tanımlaması çok kıymetli. Yani korunmaya değer olarak görüyor her ne olursa olsun. Özellikle işte karşı taraf evliyse ve işte ben boşanacağım, geleceğim vesaire diyorsa buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok doğru olmayabilir. Bunun yanı sıra sizinle aile kurmakla ilgili çok ciddi şekilde genel manada aile kurmakla ilgili sorunları olabilir bu kişinin. Kök çakra sorunu var gibi hissettiriyor. Köklenmeyle ilgili ciddi bir sorunu var aklınızdaki kişinin. O yüzden burada evet istiyorum, adım atacağım dese de bunları çok da gerçekleştiremeyecek bir enerji de olabilir. Gerçek sevgi kartı geldi bu gece size. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlamada aşkım gerçek diyebilirsiniz. Burada şunu düzelteceğim ama ruh eşinse seninle kalır doğru bir cümle değil. Çünkü ruh eşlerimiz bize birçok kişi aslında bakarsak hep şey gibi düşünür. İşte ruh eşim geldi, harika, mutlu olduğumuz, huzur, aşkın zirvede olduğu bir beraberlik olacak. Ruh eşleri ki birçok ayrı ayrı tanımlamaları var ruh eşlerinin de.
Ruh eşleri bize aslında bu hayatta en büyük karmalarımızı ödeten, en büyük uyanışları sağlayan, bunları sağlamamız adına bize destek olan kişilerdir. Buradaki destek bazen görünürde olumlu, bazen de görünürde olumsuz gibi olabilir. Yani en büyük örneğin güven sorununuz varsa karmanızı ödeyecekseniz burada gelip sizi aldatabilir. Örnek veriyorum. Bunun yanı sıra ruh eşleri sadece partner olmak zorunda da değil. Arkadaşlarımızdan da ruh eşi olabilir, evcil hayvanlarımız ruh eşimiz olabilir. Yani cinsiyet olarak baktığımızda illa ruh eşimiz bizim karşı cinsimiz olacak diye bir şey yok. Çünkü ruh eşindeki tanımlama aslında bizim düşündüğümüz gibi o romantik ilişki gibi, ya bizim demeyeyim ama birçok kişinin aktardığı gibi o romantik ilişki, tutkusal aşkın zirve yaptığı durumlar değildir. Bize en büyük dersleri gösterecek, öyle ya da böyle bir uyum içerisinde olduğumuz, farklı bir frekansla birbirimize bağlandığımız bir enerjidir diyebiliriz. O yüzden lütfen bu tanımlamalara çok dikkat edin. Burada bu uyarıyı yaptıysam bu bilginin tekrar akması gerekiyordur. Benim için çok kıymetli çünkü ben sürekli izleyen arkadaşlarım biliyor. Bu konu çok önemli bir konu. Birçok kişi duygusal olarak sevgisizliklerini, sevgiye olan açlıklarını ya da başka psikolojik olarak ya da işte alttaki o duyguları diyelim kapatabilmek adına bu tanımlamalara çok fazla sarılıyor ve bunları kötüye kullanan kişilerle beraber çok zorlayıcı süreçlerden geçebiliyor. Dikkat edin. Dördü seçen arkadaşlarım için dersler. Enerjini temizleme zamanı geldi dedi. Eski sevgilini serbest bırak. Geçmişte bitmemiş bir defter var, kapanmamış bir ders var, sayfa var, kitap var. <laughs> Artık hangisini alırsanız. Bazı durumları tam olarak kapatamamış olabilirsiniz. Bu illa ilişkiyi bitirmediğiniz anlamına gelmiyor. Geçmişte olan bir kişi, bir beraberlikte alınması gereken bir ders alınmamış olabilir. Karşı tarafı suçlamaya devam ediyor olabilirsiniz. İşte onun yüzünden oldu, öyle yapmasaydı şöyle olurdu gibi gibi şeyler söylüyor olabilirsiniz. Unutmayın, ne yaşıyor olursanız olun, ne yaşıyor olursanız olun, ikili ilişkilerde sorumluluk %50 %50'dir. Şimdi bunu söylediğimde birçok kişi işte aldatıldı benim suçum mu? Her ilişkide, her sorun ya da her yaşanan durum %50 sorumluluktadır. O yüzden bunu çok iyi kişilerin kendi hayatına değerlendirmesi, incelemesi gerekir. Ayrıntıya girmeyeceğim. Ama burada bitmeyen bir şeyler var ve bitirmeniz gereken bir şeyler var. Eskinin enerjisi devam ediyor. Bu bazıları için öfke olabilir, bazıları için sevgi olabilir, bazıları için yarım kalmışlık olabilir. Her ne olursa olsun burada alınması gereken dersin alınıp bu sayfanın kapatılması gerekiyor.
Aşk çekim yasaları geldi size. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez. İşte aynen bu. Siz istemeden sizi üzemez. %50 sorumluluk hepimizde, bunu unutmayalım. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.